Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodan daha merhaba.
Evet arkadaşlar.
Şu an çok ses var, biraz bağırarak konuşuyorum.
El salla kardeşim. Bugün yargıda atacağız.
Burada Kıvanç ameleliğini yaptım. Şimdi gidiyoruz. İşler bitti, bugün pazar. Oy ne koymuşum ha.
Ben diyorum ona bak lan.
Polis yok lan değil mi etrafta?
Halim çözülmez bin defa dayansam şöyle bir baştan.
Aga dur lan, ben de şarkı açtım.
Benzin.
Aga. Ne biçim kayıyor lan? İşte yapıyorum onu ha.
3'te. Adamın motoru 3. vitese sarıyor. Bir de şu tabak gibi lastikle.
Böyle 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 yapıyor.
2'de koy. Dim kaybolmuşlardan.
Ne? Aga vallahi girmeyecektim. Baktım motor istop ediyor. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar Mustafa'nın kilodu burada. Bu kilodu geçiriyor plakaya.
Yolda Yunus denk gelmesin.
Bu motor hepinizi yener mi?
Hangi motor?
Bu.
Yok be abi. En güçlüsü bu.
Ama o sanki pek süremiyor gibi geldi bana.
Pek anlamıyor. Yeni başladı.
Aga 3 atıyor.
Şarkı açtım bak. İmkanı yok böyle. İmkansız.
Bence burada gelir.
Bak ikisinde kamera var, en gariban sensin, sende kamera var.
Abi şarkı çalıyor, duymuyorum ki. Şarkı çalıyor şu.
Anlatıver şuna, tercümanlık yap.
Sen de diyor. Yo.
Ben var ya. Aga. Ben bizde var mı?
Biz okey sen.
110 lira var bende.
<laughs>
Yemek.
Aynen.
Kendimi Survivor'da zannettim. <laughs> Bende uzmanlık var.
Var var. Yol güzelmiş. Bir tutunuşunu test ettim. Kolay gelsin abi.
Arkadaşlar şu an video açık mı bilmiyorum. Açıksa Gemlik'ten rampa aşağı şu an yardırıyoruz. Bakalım top speed'e oturayım ben bir. <laughs> Geçen de Mustafa'larda bunun ön dişi değiştirdik. Oraya video çekmedim. Aa, hadi bakayım neyse. Göreceğiniz şimdi zaten olayı. Ah kesici anasını satayım. <laughs> 16 dişle 17 dişle. <laughs> Bu da 250 tabi. 140-150 yapıştırmıştır. Hadi düzle bir. <laughs>
Ne oluyor lan?
Abi bunu şey
Oğlum ne oldu lan daha? <laughs> Allah'ım ya, kızların yanında böyle yapmak istiyorum işte.
fark et.
<laughs>
Arkadaşlar Gemlik'e geldik. Şu an nereye gideceğimizi konuşuyoruz bakalım. Çok büyük durdu.
Abi sonunda kavga ediyorum.
<laughs>
Hayır şunun hızlanması yeter var ya.
Be.
Teker bak nasıl yapılır bak.
Nereye uçtuktan sonra gelen pişmanlık.
Sonra şeyden çıkartıyorsun sudan. Lan vidası çıkmış, gel taşak geçelim.
Lan gel.
Biliyorum vidası çıkmış lan. <laughs> Ne oldu lan? Tekeri çekerse de beni görürsün işte. <laughs> Bakmadım 30 yaşına kadar sigara içmiş dedeler gibi.
<laughs> Ne? Oğlum şaka mı lan?
Kardeşim tamir operasyonu başlasın.
Oo başladı reis.
Abicim yine KTM kurtarıyor sizi.
Değil mi? KTM yol yardım.
Bak kaldır bir iki atacağım izle.
<laughs>
Bu ne dediğinin farkında mı? <laughs>
Abi bir de gidemiyor. Nereye hani?
Alır. İnşallah 8 vardır aga.
Arkadaşlar motorun bloğu gevşemiş ya.
<laughs> Açık mı?
Açık, açıktı.
<laughs>
Komik mi aga? Komik mi yani?
Komik de bak.
<laughs> Bence de komik ya. <laughs>
Aga bütün bloğu çıktığını düşünsene, tak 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 blok vuruyor.
Eyvah, bloğu elimize.
Pistonla beraber. Bunlar da gevşek bak.
Abi tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Oh. Abi şunu çıkarsam ne olur?
O ne aga?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Çıkarayım aga, çalışırsa çalışır, çalışmazsa bir daha takarım.
Çalışmazsa iki seçenek var.
<laughs> Geri takmak veya takmamak. Takarsak sıkıntı yok, takmazsa.
<laughs> İki seçenek var.
Monosteyer wow!
Of kaç.
Kıvanç be! Benim egzoz gibi.
Aga adamlar KTM'ciler bildiğin tamirci olsun diye uğraşmışlar. <laughs> Ekran çıksana lan.
Aga bir... Aga bu ne lan? Boş bundan sonra geç.
Ya. Gelmedi.
Yapacağız yürü lan.
Jüle. Ben nasıl çekiyorum?
Sen çekiyorsun, adamlar ooo yaptı, tamam mı?
<laughs>
Ben de gaza geldim, bir çektim. Şuraya
Şey oldu da KD ile bir de dikiyor, ben niye dikmiyorum lan? <laughs>
He. Adamlar böyle yapıyor.
Bakıyorlar mı lan o kadar?
He baba yapıyor ama.
<laughs> Maşallah gruba bak ya. Milyonluk yemin ediyorum.
Bunlar şey aga, dernek falan.
Ha, bunları sarmıyor be ya.
Acaba bunu bundan dolayı mı yaptılar lan öyle?
Ya tamam aga en <laughs> ulan bak ya. Aga ama sen kaliteyi arttırıyorsun, o var.
Grubun mu?
Ha, biz 2 KDC. <laughs>
Oğlum ne grubun kalitesi? Altında 10K'lık şey var.
Harbi lan. Ne diyorsun lan sen? Yaprak. <laughs> Litre yağımız eksik falan. <laughs>
Amına koyayım dur ya.
Ana. <laughs>
<laughs> Güzel koydum ha.
Abi ama egzoz kalıyor ya.
Aga sen bu egzozdan ne sektin ya bir gün önce?
Polis sen bu arada buradan çıkamayacaksın aga, burada kalacaksın tanıdıklarını.
Ha değil mi aga? <laughs> Buradan bir tane bir haftalık pansiyon tut aga.
He.
Aga en fazla şey yaparız.
Aga bence şey yapak.
Bir tane motorcuya rica edersin.
Hayır be.
Abi şuradan geçerim.
Ben bunun arkasına bineceğim. Abi şimdi.
Abi şimdi
Ben de KTM var 250.
<laughs> bağırma oğlum.
Ama geç kardeşim gel.
Şey gelince de <laughs>
Geçerken ona tutuyor. <laughs> Sen miydin?
Ay.
Aga ne bileyim adam biraz babacana benziyor ama anlamadım.
Aga bilmiyorum, onları şöyle olmuyor biliyor musun?
Aynen aga. Orada gülüyordu çünkü adamın her şeyi tamdı. Viraj yapıyoruz abi falan diye muhabbet ediyorlardı herhalde.
E tabi o.
Abi vallahi virajcılara özendik, biz de geldik ama. <laughs>
Abi.
Adam mısınız lan siz? Ha bak bak. Hareketlere bak, hareketlere bak. <laughs>
Ya az önce sosu vermişler kapı.
Aga ben bir cici bebe yerim. Ayran.
Köfte nerede lan?
Ben sizin gibi vizyonsuz değilim yani, çiğ köfte.
Aga ben iki tane alayım mı lan kendime?
Sosludur oğlum o. Sossuz mu? Ben arkadaşlar gideyim cici bebe alayım. <laughs> Bir de ayran. Oh mis. Ne? Bir şah ayran.
Hadi aga sen de biraz ayağını ayağını düş. 1, 2, 3.
Kaldır kaldır kaldır. Anan.
Bırak bırak bırak. Şey ben şuraya oturayım aga daha kolay.
Lan lan lan. Lan düşüyorum ama.
Aga bak bu tokatlarken ben şöyle bir zıplayacağım var ya. Ben böyle inerim aga o devam eder. Tabii.
Şurada falan çekek bir şeyler, ne bileyim.
Keyifsizin keyfi.
Öyle abla. <laughs> Koyacağım. Lan sahilde ne var gördün mü? MT10.
Neden?
<laughs>
Dön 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 dön. Ha arkadaş değil. <laughs> Abi bu next olduğu için 300 görmüyor değil mi?
Ben 282 yaptım.
Ya aslında güç var da 300'e çıktım mı üstünde durması zor. Çok.
250'den sonra çok sıkıntı.
Abi bunda gaz açtım direkt tekere gelir ha.
Hep tekerde.
<laughs>
Hiç şey yapmıyor. Üçüncü vites 150 ile bile ön teker hep havada bu kadar yani.
Ama bunun şey olmuyor mu ya? Ön bir ağır kalmıyor mu?
Ya 170 beygir.
Değil mi?
Hani ondan dolayı hani istediği kadar ağır olsun yine hep yani hep tekerdesin.
Ağırlık falan.
Ya öğrenilecek motor değil. İlk motor falan kesinlikle değil zaten.
Zaten ikinci motor bile değil.
İkinci motor falan da değil. Hani
İllegal mi abi, ehliyet var mı?
A2 var. Yetmiyor. Egzoz var zaten şu an.
Var mı?
Ara boru var. Ara boru yaptım.
Lan ben bir video açayım.
Siz bir tedavi olun arkadaşlar.
Abi egzoza gerek yok ki.
Fazlasıyla. <laughs> Ne?
<laughs> Egzoza gerek yok. Kendisi egzoz motoru.
Yok be oğlum.
İstanbul diyoruz da işte bu makinelerle. <laughs>
Oldu kadar. Bende de 120 var.
İki tane çıkarlar, bir tane dönerler işte.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Abi sen nesin? Tövbe tövbe. Oh, <laughs> delirdim abi.
125'lik motor binlikte geziyor. Böyle bir şey olamaz.
Oğlum binlikte MT oğlum. <laughs> Aga o ses ne lan?
Bir de abartı egzoz yok diyor. Nasıl yok?
<laughs> Aga inliyor yemin ediyorum.
Burada var ya kulağım cızırt etti.
Abi.
Geldiniz diye bak.
Ha.
Sen şeker yaptın mı? O şikayet etti abi, biliyor musun?
Biliyorum. Ben şikayetçiyim bilmezdim ya. Ben şikayet etseydim bilseydim.
Bağırdım bağırdı ama.
Ben direkt giderdim yani.
Ya sanki tekeri kafasında indirdim.
İndirecekti ama. Yanından ortasından geçti.
İndirseydin vallahi bak. Harbi gülüşü falan benziyor abi.
Takılmıyoruz ama. Arkadaşım
Hadi soğuk değil mi?
Alacağız be bizde.
Soğuk mu getir? Ha. Soğuk getir abi.
Kanka Allah.
En fazla soğuk.
Zaten
İçimiz yanıyor.
ben
Sen sıcak mı içeceksin?
Tabii 900 lira olunca.
Tabii 9000 lira olunca mecbur.
24 bin lira lan.
4 bin.
Hepsini hesaplarsın 24 bin lira.
10.000 lira 92 TL.
Oğlum buna az girmişler ha.
Biz yayadan yedik. Abi 30 bin lira.
Alo, bir şey diyeceğim ama kalbinize inmesin. Motoru bağladılar. Vallahi teki bu da şikayet etti bizi. Bize bir şey yapmadık ha, öyle yaya geçidine geçtik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir akşamdan daha merhaba. Arkadaşlar bugün yani çok saçma olaylar oluyor, yemin ediyorum bugün nasıl oldu anlamadım ben de. Demin gördüğünüz ortama bir sürü polis toplandı. Hatta burada böyle 20-30 kişi bayağı bir kalabalık oldu. Video çektim, videoyu sildirdi polis. Ya bir tane siyahlı vardı. Çok gıcık bir tip zaten.
17 dişli var.
Diğerleri böyle kafa adamlardı.
Abi
Burada bir 30-40K döndü. Anlat.
Aga biri sana <laughs> Aga
Anlat ya. <laughs>
30
biri sana binsin. Şimdi benim 17 dişli var ya, rampa yukarı, ben şimdi kanser olmayayım.
Tamam. Harbi sen deme.
Aga son gaz gidiyorum ya. 70'le mi gidiyorum mesela? 60, 50, 40 böyle.
<laughs> Çıkmıyor mu?
Aa, yok çıkmaz. Tek başıma öyleyim zaten ben.
Tezcan kaç yedi? <laughs>
30, 29,5 ya.
29,5.
<laughs>
Temiz. 10.000.
10.092 TL.
Ben de 913 TL galiba.
Sonra ne? Biz Kıvanç'ta 900 lira yedik. Boku bokuna şurada çay içecektik yani.
Ha, çay da içemedik, su içtik.
13 liralık.
<laughs>
Bu arkadaşın adı da Özcan. Onda da Pulsar var. Bütün gün bizim <laughs> oturduğum yerde teker koyuyor. <laughs> Aga merkezin içinde falan tek teker de bir gidiyor biliyor musun? Merkezin içinde ortasında.
Harbi mi?
<laughs> Aga her koşu başı anlıyor ya. <laughs> Arkadaşlar valla ya ehliyetsizliklerden onlardan bunlardan acayip yazıldı.
Oğlum Ama kaskı kafası 10 numara motor.
Biz geldik ki buraya ya.
Oğlum bitinizin motoru aynı mı lan?
Aynı be. Bu benden özendi aldı.
Yalan atıyor ya, o benden özel.
<laughs> Valla babasına göstermiş. Aa baba bak bu benim istediğim motor falan diye.
<laughs> Ya yalan atıyor.
<laughs> Sinyaller çok iyi duruyor ama. Cezası var mı bunun?
Muayeneden geçmez sadece o kadar.
Ehliyetli birini bul oğlum.
Haydi bakalım arkadaşlar. Doğru yola çıkıyoruz. <laughs> Plaka katlanmış.
Kullanmadı.
Ha, <laughs> bu saatten sonra akıllanırım be. Buradan yola nasıl çıkacağız ya?